Hakim Bey, müvekkilim Kazım Durmuş bana davaya bakabilmem için vekalet verdikten sonra dava dosyasını inceledim. Gördüm ki bazı konularda karanlık noktalar var. İşsiz güçsüz bir insan olan Mahsun Kırmızıgül'ün Güner Durmuş'a parasal yardım yapması inandırıcı gözükmüyor. Oğlu Cengiz'in geçirdiği kaza dolayısıyla hastaneye götürüp yardım etmesi bu olayı doğrulamaz. Aralarında bir ilişkinin olması ve öldürüldüğü gün ve saatlerde evden çıkması Mahsun Kırmızıgül'ün bu cinayeti işleyebileceği intibaını uyandırıyor. Bu nedenle daha önceki şahitlerin ve yeni şahitlerimizin tekrar dinlenmesini talep ediyorum.
Kabul edildi. Şahit Ayşe Ünal. Yaz kızı. Daha önceki ifadeni bir daha anlatır mısın?
Güner'in oğlu öldükten sonra daha sonra ismini burada öğrendiğim Mahsun, Güner'in evine girip çıkmaya başladı.
Sence neden eve girip çıkmış olabilir?
Bilmiyorum efendim.
Aralarında bir ilişki olabilir mi?
Bizim oralarda yalnız bir kadının evine yabancı bir erkeğin girip çıkması hoş karşılanmaz.
İlişkisi olabilir mi dedin?
Bilemem efendim.
Maktulün öldürüldüğü gün ve saatte Mahsun Kırmızıgül'ü Güner Durmuş'un evinden çıkarken gördünüz mü?
Gördüm efendim. Zaten bir iki saat sonra öldürüldüğü haberi geldi.
Başka söyleyeceğiniz var mı?
Yok efendim.
Çıkabilirsiniz. Mahsun Kırmızıgül şahidi dinledin, ne diyorsun?
Söyledikleri doğru efendim. Yalnız eksik olan bir şey var. Ben Güner'e sadece parasal yardım yaptım. İlişkim kesinlikle yoktur ve olamazdı.
Neden? Maktul güzel ve yalnız bir kadınmış.
Efendim biz de bacı dediğimiz insanlara yan gözle bakmayız. Bakamayız. Onun için bu suçlamayı reddediyorum.
Peki. Diğer şahit Kazım Durmuş.
Ne oluyor ya? Nereden çıktı bunlar? Recep bir dolap dinliyor ama Allah hayır etsin.
Adın soyadın. Yaz kızım.
Kazım Durmuş, öldürülen kadının kocasıyım.
Doğruyu söyleyeceğine yemin eder misin?
Ederim efendim.
Karınla 3 yıldır ayrıymışsın ve hiç onu aramamışsın.
Hayır efendim, aramadığım doğru değil. Karımı ve çocuğumu bıraktıktan sonra bir müddet aramadığım doğru. Fakat sonra pişman oldum. Yaptığımın büyük bir hata olduğunu anladım. Telefon açtım ve dönmek istediğimi, beni affetmesini istedim.
Peki karın buna ne dedi?
Reddetti. Hayatında başka birinin olduğunu ve benden boşanmak istediğini söyledi.
Sen ne yaptın?
Karım haklıydı. Onu ve oğlumu terk etmiştim. Bir şey diyemedim.
Karının ilişkide olduğu erkeğin Mahsun Kırmızıgül olduğunu mu söylemek istiyorsun?
Eve başka girip çıkan olmadığına göre bilmiyorum hakim bey.
Evet, ne diyorsun?
Bu adam bana da geldi. Kendisine kızdım. Bir baba çoluğunu çocuğunu bırakıp nasıl izini kaybettirebilir? Şimdi onların günahını çıkarıyor. Rahmetli Güner Hanım son günlerde ne kocasının nerede olduğunu bildiğini ne de aradığını söyledi. Bu adam yalan söylüyor efendim.
Karın aramadığını söylemiş.
Hayır efendim, aradım. Ayrıca niye yalan söyleyeyim?
Peki çıkabilirsin.
Üçüncü şahidin dinlenmesini istiyorum efendim.
Şahit Ahmet Sağlam.
Ahmet mi? Bunu da yaptı ha.
Lütfen sessizlik. Lütfen sessizlik. Eğer böyle devam ederseniz hepinizi dışarı çıkartırım.
Belanı versin senin.
Ahmet Sağlam.
Evet efendim.
Anlat bakalım.